Bugünün en beni heyecanlandıran konulardan biri de Figure sıfır üçün lansmanı. Videoyu muhakkak izleyin. Resmen evimiz için üretilmiş böyle ilk insansı humanoid robotlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Önceki versiyonlardan en büyük farkınınsa seri üretim için sıfırdan tasarlanmış. Artık her biri milyonlarca dolara mal olan elle yapılmış prototipler yok. Seri üretimden çıkabilecek ve hızla çıkıp fiyatlarının da düşeceği bir modelden bahsediyoruz burada. Figure üç çamaşırları katlayabiliyor, bulaşık makinemizi doldurabiliyor, masaları toplayabiliyor, bitkileri sulayabiliyor. Soğuk ve sert metal yerine yumuşak ve yıkanabilir kumaşla kaplı. Böylelikle yüzde dokuz daha hafif olmuş. Koridorda yanlışlıkla çarpsa böylelikle hani daha yumuşak bir çarpma hissedeceğimizi görüyoruz. Figure daha evvelden OpenAI temelli bir yapay zeka modeli üzerine çalışıyordu ama biliyorsunuz ondan ayrıldı. Şimdi kendi yapay zeka sistemi var, Helix isimli ve temelde insanları izleyerek yeni görevler öğreniyordu. Görme, dil ve eylem sistemi üzerine kurulu. Sadece seksen saatlik video kaydıyla mesela havlu katlamayı öğrendi. Dolayısıyla hayatımıza girdiğinde hepimiz de birer saatlik öğrenmeyle seksen tane hanede seksen kişiyi öğrenerek bir günde bir saatte çok daha fazla şey öğrenebileceğini görüyoruz. Figure sıfır ikiye göre sıfır üçte teknolojik iyileştirmeler var. Bakacak olursak kameraları var ve bu kameraları iki kat kare hızında çalışıyor. yüzde altmış daha geniş görüş alanı var ve yüzde yetmiş beş daha az gecikmeye sahip. Elde de avuç içi kameraları var yakın çekimler için. Bunun dışında parmak ucu sensörleri var ve üç grama kadar böyle hafif kuvvetleri de algılayabiliyor. Yani dokunmaları da parmak ucu sensörleri sayesinde algılayabiliyor. Ayaklarıyla kablosuz şarja gidiyor. Tıpkı işte bir süpürge gibi gidiyor. Onun üstüne duruyor ve şarj oluyor. Onu görüyoruz.